Yeryüzünde fitne kalmayıncaya ve din yalnız Allah'ın oluncaya kadar, Allah'ın sistemi yeryüzünde hakim oluncaya kadar Müslümanların savaşı sürecektir. Peygamber Efendimiz de demin hatırlayamadığım hadislerinde de şöyle buyuruyor. El cihadu mazın ila yevmil kıyameti. Cihat kıyamet gününe kadar devam edecektir. Bakın bundan sonra ayetin devamında Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ لَنْتَصَرَ مِنْهُمْ. Eğer Allah isteseydi şu kafirlerden farklı bir biçimde intikam alırdı. Eğer Allah isteseydi kafirleri farklı bir biçimde yok ederdi. Yani sizin savaşmanıza gerek kalmadan, ölmeden, öldürmeden, yaralanmadan, büyük meşakkatlere ve sıkıntılara sizi sürmeden Allah şu kafirleri ol emriyle, yok ol emriyle yeryüzünde işlerini bitirirdi. Ama velakin liyebluve ba'dakum bi ba'dın. Lakin Allah sizin kiminizi kiminizde denemek istiyor. Allah sizi bilemek istiyor. Allah sizi bilemek, kafirleri de böylece bir savaş yasasıyla diriltmek istiyor. Allahu Ekber.